Herkese Kitap Topluluğundan selam. Ben Selcan. ODTÜ'de psikoloji bölümünde okuyorum. Kitap Topluluğunda da ikinci sene. Bugün sizlere yaz kritik kitabımız olarak seçilen Gece Yarısı Kütüphanesi'nden bahsetmek istiyorum. Hepimizin hayatında keşkeleri, pişmanlıkları, şu kararı farklı verseydim şu an hayatım nasıl olurdu acaba diye düşündüğü zamanları olmuştur. İşte İngiliz yazarımız Matt Haig tam da bu konuyla ilgili bir kitap ortaya koyuyor. Ana karakterimiz Nora Seed, 35 yaşında pişmanlıklarla dolu olduğunu düşündüğü hayatına son verdiğinde, ki bu spoiler değil, kitabın başında oluyor, kendisini Gece Yarısı Kütüphanesi'nde buluyor. Bu kütüphanedeki kitapların her birisi aslında farklı seçimler yapsaydı oluşacak olan farklı hayatları temsil ediyor. Sonsuz olasılık olduğu için dolayısıyla sonsuz tane kitap var. Nora Seed bunlardan bazılarını seçerek 30 dakikada olsa onları deneyimliyor. Biz de onunla birlikte bu serüveni izliyoruz. Mesela sevgilisi benden ayrılmasaydı nasıl bir hayat olurdu? Ya da küçükken yüzmeyi bırakmasaydı nasıl bir hayat olurdu gibi. Bazen acı gerçekler yüzüne vuruyor, bazen farklı dersler çıkarıyor, bazı anlamlar buluyor. Bu kitap bu fikri ve kurgusuyla gerçekten çok ilgi çekti okur dünyasında. Goodreads'ten 2020 yılının en iyi kurgusu seçilmişti. Bazı okur kesimleri ise bunun abartılmış bir kitap olduğunu düşünüyor. Yani farklı farklı eleştiriler, farklı farklı fikirler var bu kitap hakkında. Dolayısıyla kritiğimizin çok renkli ve eğlenceli geçeceğini düşünüyorum. Bu yüzden bizden Zoom bilgilerimizi almayı ve kritiğe gelmeyi unutmayın. Keyifli okumalar, kitapla kalın.